Aradan zamanlar geçecek. İmparator Konstantin annesi Helena Kudüs'e gidecek. Diyecek ki madem biz artık İsevi olduk, Kudüs'te İsa Aleyhisselam'ın ve annesinin, işte onlara göre Bakire Meryem'in hatıralarını bulalım diyecek.
O zamanki Hristiyanlara İsevi mi deniyor?
İsevi.
İsa'dan dolayı İsevi.
İsevi deniliyor ama tabii onlar onu Hristos'a çevirecekler. Yani Mesih yanlısı, Mesihçi diyecekler ve Hristos Hristiyan olacak. Biz ne demiştik? Tekrardan o kısa bilgi verelim mi?
Hristos ne demek Hristos?
Hristos Grekçe Mesih demek, Mesih yanlısı demek.
Mesih demek. Hristiyan, Mesih yanlısı demek oluyor o zaman.
Şimdi mesela biz konuşurken ne diyoruz? Kara Gümrüklü Ramazan abi diyoruz. Kara Gümrüklü Beşir abi diyoruz kayınbiraderimden şimdi bahsederken. Hangi Beşir demiyorsunuz bakın. Hangi Beşir? Demiyorsunuz. Kara Gümrüklü Beşir dediğinizde biliyorsunuz.
Evet.
Oradakiler diyor ki Yahudalılar Kudüs'te İmparator Vespasianus oğlu Titus'u gönderdi. İkinci Süleyman Mabedi'ni yer ile yeksan ettiler. Hatta onu da gösterebilirsin.
Ayrı bir...
Süleyman Mabedi'ni gösterin 360 bir yer olarak.
Bu farklı bir tarih değil mi?
Ömer Bey.
Bu farklı bir şeye parantez açıyoruz şimdi.
Tabii. Bizim programın en güzelini ne biliyor musunuz? Şimdi buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya dolaşıyoruz.
Şimdi birbiriyle karıştırmayın. Evet, şimdi farklı bir yere flashback yapıyor hocam. Evet.
Evet.
Süleyman Mabedi'ne geçelim.
Süleyman Mabedi'ni, ikinci Süleyman Mabedi'ni İmparator Vespasianus'un oğlu Titus yıktı, yok etti ya.
Evet.
Yıkıp yok ettiğinde oradan işte görmüş olduğumuz Süleyman Mabedi'nin İsrail'deki müzedeki maket hali bu.
Süleyman Mabedi.
Şu anda VR olarak görüyoruz.
Şu an bunun üzerinde Mescid-i Aksa var.
Mescid-i Aksa şu görmüş olduğumuz alan, burası Kubbetü Sahra'nın yani altın kubbenin olduğu yer, Kıble Camii'nin olduğu yer burası diye anlatmıştık.
Evet. Hı hı. Evet. Mescid-i Aksa'dan önceki hali bu o mekanın, o meydanın.
Hali yani şu anki Mescid-i Aksa'nın ama Peygamberimiz zamanında ne olacak geldiğinde, miraca geldiğinde burada sadece sütunlar, duvarlar olacak.
Hı hı.
Şurada Roma sütunları olacak. Geri kalan her şey yıkılmış.
Şimdi hazır buraya gelmişken biraz ahit sandığından ben söyleyeyim hocam. Ahit sandığı buradaydı. Hazreti Süleyman'ın hazinelerinin içindeydi.
Evet. Bravo.
Ve bir işgalle buradan yok oldu.
Ne zaman kayboldu?
Ya kaçırıldı. Ne zaman kim işgal ettiğinde kayboldu hocam?
İlk yıkıldığı mabet, zaten bu ilk mabetin görüntüsü.
Evet, ilk görüntü.
İlk mabet 586'da Nabukadnezar Babil hükümdarı tarafından Nabukadnezar, Buhtunnasar yıktı.
Babil hükümdarı burayı yıkınca
Kutsal Ahit sandığı da o günden sonra kayıp.
kayboldu. Kutsal Ahit sandığı buradan İstanbul'a gitmiş olma ihtimali o tarihte İstanbul'un durumu nedir?
O dönemde İstanbul bahsettiğimiz gibi 586'lar, 657'ler Bizantiyon olarak geçiyor.
Evet.
Megaralı Bizans İstanbul'u kurmuş o anda.
O zaman Ayasofya var mı?
Yok. Bunlar nerede?
Ha, Ayasofya yok.
Ya burada bir aile tarafından gizli tutuluyor ya da Babiller'de. Yeri tam bilinmiyor. Ancak bilinen bir şey var ki İmparator Konstantin, bu arka tarafa da ahit sandığıyla alakalı resmi verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir VR'ımız var. Verdiğimiz 360. Bir de resimlerimiz var.
Evet.
Burada da hepsini bir olarak birleştirmiş olduğum bir resim var. Onu da burada sunabilirsiniz. Onu da burada sunabilirsiniz. 17 numaralı görüntü olarak geldi.
Evet. Ahit sandığı var hocam burada. Hazine dairesi var Hazreti Süleyman'ın.
Şimdi Hatırlarsanız biz bunu Musa Aleyhisselam dönemini anlatırken uzun uzun konuşmuştuk. Bu gördüğümüz Süleyman Mabedi'nin tam orta kısmı ki iç kısmında Kubbetü Sahra'nın altı bu görmüş olduğunuz özel odaydı. Çünkü Tevrat'taki emre göre bir perdenin arkasında şu ahit sandığı korunmak zorundaydı. Bu ahit sandığının içinde Hazreti Musa Aleyhisselam'ın şu anda Topkapı Sarayı'nda bulunan asası var. Kendisinin gelmiş olan levhalardan, yani Tevrat'ın metinlerinden bir kopyası var. Menne ve Selve diye Kur'an'da Bakara suresinde bildiğimiz bıldırcın etiyle kudret helvasından var ve Harun Aleyhisselam'ın asası var. Musa Aleyhisselam'ın asası değil, özür dilerim. Ve bu arka tarafta muhafaza ediliyor ta ki Buhtunnasır bunu yıkana kadar. Buhtunnasır bunu yıktıktan sonra Babil hükümdarı bunu yıkacak.
Yani Babiller, Babil hükümdarı.
Zaten Kur'an-ı Kerim'den, ayet-i kerimeden öğreniyoruz ki Filistinliler elinde bulunan ahit sandığı Talut'un komutanlığının İsrailoğulları tarafından kabul edilmesini göstermek için bir grup, özür dilerim, binek hayvanı, işte boğalar, inekler ve bakara dediğimiz öküzler tarafından sırtında taşınarak İsrailoğullarına getirilecekti.
Bu fotoğraf onun temsili mi yoksa bu başka bir şey?
Onun temsili.
Onun temsili.
Tabii onlar temsil ederken kendi İncil'deki metinlere ve tariflere göre yapmışlar.
Rahiplerine falan taşıtmışlar herhalde.
Evet, onlara göre bunlar melek.
Ha, melek.
Melekler getirmiş ahit sandığını. Bize göre ise Allah Azze ve Celle emrediyor ve hayvanların sırtında Filistinlilerin olduğu yerden hiçbir zorluk görmeden buraya geliyor. İşte bu ahit sandığı 586'da Nabukadnezar tarafından yıkıldığında kayboluyor. Ancak 330'da Roma İmparatorluğu'nun sahibi Konstantin, yani Irak'ta onun, Kudüs'te onun, Mısır'da onun, her yer onun. Ve adam bunların bulunmasını istiyor. Deniliyor ki bu adam bunu buldu ve 1. Ayasofya'nın temeline bunu gömdürdü.
Gömdü.
Sonra başka neyi buldu?
Şeyin akıbeti belli mi? Bu dokuz kollu şamdanı vardır meşhur.
Evet.
O yedi kollu mu dokuz kollu mu hocam o?
Yedi kollu Şam'dandır. Yedi kollu Şam'dan.
Onun belli herhalde, o nerede olduğu belli mi?
Şimdi buradaki hatıraların birçoğu işgalle yok oldu.
Babil işgaliyle yok oluyor.
Babil işgalinde yok oldu. İkinci mabet yapıldı. O ikinci mabette de bir şey oldu. Hazreti İsa Aleyhisselam bu sefer gündeme geldi değil mi?
Hı hı.
Hazreti İsa Aleyhisselam o ikinci yıkımdan önce gelmişti. Çünkü ikinci yıkım ne zaman olacak? Milattan sonra 70'te Vespasianus'un oğlu gelecek.
Evet.
İkinci yıkım döneminde Hazreti İsa orada Yahudileri, İsrailoğullarını İslam'ın özünden kopmak sebebiyle eleştirecek, kınayacak.
Hı hı.
Burada büyük mücadelelerde bulunacak, onu dinlemeyecekler ve en son Zeytin Dağı üzerinden tekrardan Kudüs'ü görebiliriz isterseniz. Havarileriyle bir toplantıda bulunacak. Buraya da Da Vinci'nin son akşam yemeğinin görüntüsünü alabiliriz. Bir iki görüntü.
Bu akşam yemeği meselesi de yine bu mekanda mı geçiyor?
Evet, şimdi bu görmüş olduğumuz Mescid-i Aksa ya.
Evet.
Şunun sol arka tarafında bu eski makete göre baktığımızda şurası Davut şehri dediğimiz Davut Aleyhisselam'ın kabrinin olduğu mahal.
Tamam.
Hazreti İsa'nın havarilerle buluşup son akşam yemeği yediği yerde Davut Aleyhisselam kabrinin olduğu yapının üstünde, kenarında kalıyor. Son akşam yemeği. O Da Vinci'nin şifre resminde göstermiş olduğu.
Evet.
Önde bir kasesi var. Bu kase diyorlar ki inanışlarında nasıl ki Musa Aleyhisselam'ın sandığı özel bir yeteneği vardı.
Hı hı.
Allah'ın ona verdiği özel bir mucizesi vardı. Dokunan ölüyordu. Çıplak elle dokunan. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın da son akşam yemeğinde yemiş olduğu yemeğin önünde bir kasesi vardı. Ahit sandığının nasıl özel görevleri, özel mucizevi etkileri varsa, asasının Hazreti Musa'nın nasıl etkisi varsa, aynı şekilde İsa Aleyhisselam'ın kasesinin de vardır diye bir görüşleri vardı.
Hı hı.
Güncel yapı olarak işte görmüş olduğunuz şu alan Mescid-i Aksa, şu anda İsrail tarafından büyük bir zulüm altında bir gazeteci geçen vefat etti.
Evet.
Gazetecinin kendisi Hristiyan, onun cenazesinde bile İsrail askerleri tarafından bir saldırıya maruz kaldı. Hristiyan dünya sessiz, Müslüman dünya sessiz ama bildiğimiz bir şey var ki Allah Azze ve Celle hiçbir zaman sessiz kalmaz. Umli lehum inne keydi metin. Mühlet verir ama ihmal etmez. İsrailoğullarını zamanında uyarmış olduğu gibi.
Şimdi son akşam yemeği biraz önce gördüğüm Süleyman Mabedi'nin olduğu yer burası.
Şu anda şurası Ahit sandığının olduğu yer burası.
Evet.
Şu ileride solda kalacak olan yerde son akşam yemeğinin yenilmiş olduğu yer kalacak.
Evet.
Onun da görüntüsünü burada VR olarak alabiliriz. Şuraya 41 numaralı görüntüyü de alabiliriz.
Evet.
Güzel resim geldi. O zaman 41'i buraya alalım. Şimdi Hazreti İsa ile alakalı bu çizilmiş olan görüntüde önünde bir tane kase var.
Evet.
Bu kase onların ifadesine göre Allah'ın ona büyük mucizeleri bahşetmiş olduğu, işte ölülerin diriltilmesini kullanmış olduğu, hastaların alacaların iyileşmesini kullanmış olduğu, dualarına bulunmuş olduğu mucizevi kase diye atfettikleri.
Hı hı.
Hazreti İsa Aleyhisselam'ın bu resmin çizildiği yer ise Davut Aleyhisselam kabrinin bulunduğu mahalle şu gördüğünüz odanın tam arkası. Yani bu odanın arkası
Şu demirlerin arkası son akşam yemeğinin yenildiği yer mi?
şunun olduğu yer.
Evet.
O kasenin benzeri de tarif edilen de bu. Ve diyorlar ki İmparator Konstantin ahit sandığını da buldu, bu kaseyi de buldu ve hepsini aldı, Ayasofya'nın temeline yerleştirdi diyorlar.
Tekrar İstanbul'a dönebiliriz Ayasofya'ya arkadaşlar.
Evet, İstanbul'a dönebiliriz.
Dönelim. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.